Bilişim Hocam YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte Python programlamada Turtle kütüphanesini işleyeceğiz. Ayrıca de bir önceki derslerde fonksiyonlar konusundan bahsetmiştim. Fonksiyonlara yüzeysel bir geçiş yaptık. Bugün fonksiyonların mantığı üzerine duracağız. Fonksiyonların ne işe yaradığını daha net bir şekilde göreceksiniz. Hemen I D E'mizi açalım. Buradan File, New File diyorum ve editör ekranımı aldım. Öncelikle Turtle kütüphanesini projemize dahil etmek için import kodunu kullanıyoruz. Import dahil et demek, ithal et. Import turtle diyerek projemize dahil ediyoruz. Daha sonra turtle nokta turtle diyerek de büyük harfle t'si. Burada fonksiyonu çağırıyoruz. Turtle fonksiyonunu çağırıyoruz, metodunu ve karşımıza bir grafiksel ekran çıkacak. Çizim yapılacak. Buraya gelip daha önce yazmıştım. Yine çizim nokta çizim diyelim. Üzerine kaydet. Evet, gördüğünüz gibi çizim yapılacak ekran karşımıza çıktı. Ama şu anda herhangi bir şey yapmadı. Çünkü herhangi bir hareketlilik söz konusu değil. Ben mesela turtle nokta forward dersem parantez içine de kaç piksel hareket etmesini istiyorsam onu yazmam gerekir. Mesela yüz yazarsam çalıştırayım. yüz piksel ileri hareket edecektir. Şimdi bu kullanım çok işimize yaramaz başlangıçta. Çünkü birden fazla böyle çizim araçları kullanabiliriz. Onun için birden fazla çizim aracı olduğunda bu şekilde kullanım olmaz. Şöyle yapacağız. Bir ok diyeceğim ve buradaki ok değişkenimin içerisine turtle'ı, yani çiziciyi atadım. Buradan e, ok iki, ok üç ya da çizici diye farklı çizicilerde atayabiliriz. Şu anlık oku ben bunun içerisine atadım. Şimdi ok forward dersem de az önceki gibi yaptığımız işlemi yapacak. Ben bir tane kare çizdirmek istersem, örneğin kare çizdirirken şu şekilde işlem yapıyoruz. bir, iki, üç, dört kenar çizdiriyoruz ve kenarlarımızın bir dönüş açısı var. doksan derece. Peki biz bu doksan dereceleri neye göre hesaplıyoruz? üç yüz altmışı kenar sayısına bölüyoruz. Kenar sayısı. Kaç kenarı var? dört. O yüzden üç yüz altmışı dörde böldüğümüzde çıkan sonuç doksan oluyor. Yani ben eğer okumu sola ya da sağa doksan derece döndürürsem şu şekilde keskin bir dönüş elde etmiş olurum. Onun için de ileri gidip doksan dönüp, ileri gidip doksan dönüp, ileri gidip doksan dönüp, yani sağa doğru doksan derece döndürdüğümde bir kare elde edebilirim. Onun için ben kodumu yazıyorum. Buradan Okumuzu yüz piksel ileri hareket ettirdim. Daha sonra right doksan derece dön diyerek de bakın çalıştırayım. Bir kenarını çizip döndürdüm. Buradaki kodları ben dört kere ya döngüyle ya da şöyle kopyalayarak oluşturayım. Toplam sekiz kod. Bir tane kare elde etmiş olduk. Ama daha önceki derslerde döngülerden bahsetmiştim. Döngüler ve fonksiyonlar kod kalabalıklarını, tekrarlanan kodları engeller. Şimdi ben bunu for döngüsüyle yazmak istiyorum. Buna hiç gerek yok. Şöyle diyorum. For i in range diyorum. dört defa tekrarla. Tekrarlayacak olan şu kodlar. Bakın tekrarlananlar zaten belli. Bunları fazlalıkları sildim. Şunu içeri doğru blok yapısına getiriyorum. Çalıştırdığımda bakın daha kısa kodla bir tane kare elde etmiş oldum. Ben buraya başka ekstradan üçgen de çizdirebilirim. Mesela bu sefer for a in range üç diyeyim. Üçgen çizdireceğim için üç kenar. Okumuzu ileri hareket ettireyim. Bu sefer iki yüz piksel. Peki kaç derece döneceğim? Şimdi ben çizdim iki yüz piksel. Sola bir dönüş yapmam lazım şöyle. Yani bir üçgen elde edebilmem için. Az önceki formülümüze göre mesela üç yüz altmışı biz kaça bölmemiz lazım? Kenar sayısına üçe böldüğümüzde sonuç yüz yirmi çıkar. Onun için sola ya da sağa bir yüz yirmi derecelik açıda dönüş yaptığımda şu şekilde bir üçgen elde etmiş olacağım. Sağa dönüş yaptırırsam da şöyle ters bir üçgen elde etmiş olacağım. Tam çizemedim. Hemen yapalım. İleri dedik. Mesela sola döndürürsem ben bunu yüz yirmi derece üç kere şuradaki iki kodu üçer kere çalıştırmış olacak. Bakın bir tane üçgen elde etmiş olduk ama üstüne yaptı bunu. Yanına da yapabilirdim. Şuradan left değil de sola değil de sağa yüz yirmi derece döndürseydik nasıl bir şekil elde ederdik? Evet, bu şekilde bir şekil elde ederdik. Ben yan yana bir tane kare, bir tane de üçgen elde etmek istiyorsam, şimdi başlangıçta şunu şöyle bir yorum satırı haline getireyim. Çalıştırayım. Bakın burada bitti en son. Ben tekrardan ileri gidip, yani bir, biraz ileri gidip sağa dönüp, bakın şöyle tabi çizmeden ileri gidip sağa dönüp sonra tekrar ileri gidip sola dönüp bir üçgen çizdirmem lazım. Ama buradaki şuradaki şu kısımları kalemi kaldırıp yapmam lazım. Onun için de hemen yapalım. Şöyle gelelim. Şuradaki kodlar kalsın. Onları aynen kullanacağım. Ne yapacaktık? İleri gidecektik. Okumuzu ilk önce bir kalemi kaldıralım. Pen up diyerek kaldırdık ve okumuzu ileri doğru hareket ettireceğiz. Çizdirmeden. Bu da iki yüz piksel gitsek yeter ileriye. iki yüz gittik. Sonra sağa dönmemiz lazımdı. Yani şuradan şuraya atladık. Sonra sağa dönüp şuraya gidip tekrardan bu tarafa dönmemiz lazım ki şöyle bir üçgen çizdirelim şuradaki karenin yanına. O zaman ileri gittik. Bu sefer sağa doksan derece döndürelim. İleriye bu sefer yüz gideceğiz. Çünkü bir kare çizdirmiştik. Yüzlük çizdirdiğimiz için böyle yüzlük bir kare çizdirdik mesela. Tam olmadı. Buradan burası her bir kenarı eşit olduğu için burası yüz ise aşağıya da yüz gitmemiz gerekecek mantıken. Onun için de sağa doksan döndükten sonra ok forward yüz diyerek tekrardan sola döndüreyim ben bu arkadaşı doksan derece. Şimdi buradaki yorum satırını kaldıralım. Bakalım nasıl bir görüntü elde etmiş olacağız. Ha. Şimdi neden çizmedi? Çünkü kalemi indirmedik. Yani pen down demem lazım ki çizebilsin. E, terse çizdi. Ben buna gelip right değil de left deseydim yan yana üçgen elde etmiş olacaktım. Güzel. Fonksiyon haline getirelim buradaki kodları. Mesela ben gelip buraya def deyip kare çiz diye bir fonksiyon oluştursaydım, buraya da uzunluklarını yazsaydım. Bunları şöyle içeri koyalım. Artık fonksiyonumuza ait olmuş olacak. Şuradaki yüz yerine ben uzunluğumu yazıyorum. Başka bunları kaldır ya da yorum satırı haline getireyim, lazım olabilir. Aynı şekilde üçgen çiz yapalım. Üçgen çiz. Bunu da bir fonksiyon haline getireyim.
İçine girip şöyle bir tık, evet, almam lazım. Şu an çalıştırdığımda herhangi bir şey olmayacak. Şunları da şöyle yukarıya alalım. Tamam, herhangi bir problemimiz yok. Gördüğünüz gibi oluşturduk. Şu anda neden peki çizimler yapılmadı? Herhangi bir fonksiyonu çağırmadı. Ben şimdi buraya gelip kare çiz dersem, kare çiz mesela iki yüz dersem, bakın ne olacak? iki yüz piksel, her kenarı iki yüz piksellik bir kare çizmiş oldu. Peki kare çizdikten sonra ben bunun üzerine gelip üçgen çiz dersem iki yüz piksellik her bir kenarı. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> bir basit ev taslağını oluşturmuş olduk. Üst üste bir kare bir de üçgen yaparak. Peki yan yana yapabilir miydik? Yapabilirdik. Bunları yan yana da koyabilirdik. Misal yan yana beş tane kare yaptırayım. For a in range diyelim. beş tane. Kare çiz diyelim. Ve kaçlık? ellilik küçük karelerden çizsin. Ama şu an çalıştırırsam ben üst üste, pardon iki nokta üst üste koymuşum. Üst üste çizecek. Bakın. Kareleri yan yana çizdirmem gerekiyordu. Onun için birazcık bir pi-, e, kenarı kadar, yani şöyle olsun istiyorum. Bunu çizdi, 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 geldi. Buradan buraya getirip bir daha aynı işlemleri yaptırayım. Buradan buraya getirip bir daha aynı işlemleri yaptırayım. Toplam beş tane çizsin istiyorum. O zaman da okumuzu ileri götürtelim. Bir kenar uzunluğu kadar. Evet, beş tane kareyi elde etmiş olduk. Peki kalemimizi şu tarafa doğru alabilir miyiz? Alabiliriz. Onun yönteminden de bahsedeyim. Hemen üstüne, döngünün üstüne gelip bu sefer oku ilk önce bir kaldırıyorum. Pen up diyerek kalemini kaldırdım okun. Daha sonra backward diyerek şöyle üç yüz yeterli olur mu bakarız. üç yüz geri gittikten sonra okun kalemini tekrar pen down diyerek indirelim. Bakalım. Evet, buradan başladı. Tam olmadı. dört yüz desek işimizi görür. Mesela beş değil on kere yapsın.
Biraz daha gidebilirmişiz ama yeterli bence. Daha sonra da mesela üçgen çizdirsin. Yapılabilir. Niye yapılmasın? on kere gittikten sonra da for bu sefer bir tane sayaç diye in range beş tane de üçgen çizdirsin. beş kere üçgen çiz. Kaçlık? ellilik çizdirsin yine. Yine bu da ok forward diyerek bir kenar eşkenar üçgen çizdirdiğimiz için bir kenar uzunluğu kadar da ileri gitsin. Bakalım. Turtle kütüphanesiyle daha karmaşık şekiller de yapılabilir. Şu anda basit geometrik şekiller kullanıyoruz. O yukarı doğru çizdi ve burada ben hmm, uzunluğu yazmışım ama burada yine iki yüz şeklinde yapmış. Ve left değil right diyelim. Bu sefer fonksiyon için değiştirdim. Daha farklı bir çıktı alacağız. Küçük küçük üçgenler olacak. Evet. Böyle de bir şekil elde etmiş olduk. Hem değişkenleri kullanarak hem döngüleri kullanarak hem de fonksiyonları kullanarak işlemlerimizi kolaylaştırdık. Şimdi bir tane daha fonksiyon tanımlamak istiyorum. Bu da çokgen çiz olsun. Def çokgen çiz fonksiyonumuz olsun. Bunun uzunluğu bir de kenar sayısı şeklinde iki tane parametresi olsun. Bu sefer okumuz uzunluk kadar ileri gitsin. Okumuz sola dönsün. Left. Ama sola ne kadar dönsün? üç yüz altmış bölü kenar sayısı kadar. Kenar sayısını gireceğiz. Ona göre çokgen çizecek bize. Şimdi bunları kaldırıyorum ya da yorum satırı haline getireyim. Böyle yorum satırı haline getireyim. Kalsın onlar aşağıda. Şimdi ben buradan çokgen çiz deyip uzunluğu yüz, kenar sayısı dört dersem bir kare çizecek bana. Tabi eksik kaldı. Burada for döngüsünü kurmadık. Unuttuk. Bu sefer yine farklı bir anahtar for k olsun, i in In range kenar sayısı kadar tekrarlasın ki çokgenimizi bu şekilde oluşturalım. Evet, kareyi elde ettik. Ben buraya gelip dört değil beş dersem beşgen elde ederim. Buraya gelip üç dersem de şunu değiştireyim. Yüzlük değil iki yüzlük bir üçgen. altı dersem de altıgen çizecektir. Kenar sayısına göre geometrik şekiller elde edebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Sekizgen oluşturalım ama bu sefer yüz elli piksellik bir sekizgen çokgen oluşturmuş olalım. Güzel. Bunları tekrarladıysanız, uyguladıysanız burada da fonksiyonlar konusuna yeterince değindik. Fonksiyonlarla işlemlerimizi daha kolay hale getirebiliyoruz. Mantığını Turtle'la anlatmak istedim. Eğer anlaşılmayan bir yer varsa yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Size seve seve yardımcı olurum. Turtle derslerine devam edeceğiz. Farklı çizimlerde yapacağız. Birkaç video daha yer ayırmayı düşünüyorum. Bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki Python programlama derslerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.